yirmi Temmuz e, tarihleri ve onun akabinde aylarca e, köyüm olan Magunda'da bulunuyordum. Magunda, e, Baf e, e, kasabasından e, yirmi beş mil mesafede, e, Poli kasabasının doğusunda e, e, altı e, kilometre mesafede, e, etrafımızda ise e, iki tane hatta üç tane e, Rum yerleşkesi vardı. E, radyodan e, çıkarmanın başladığı e, ilan ediliyordu. Denktaş Bey tarafından e, Kıbrıs'ın her tarafına e, çıkarma olduğu şeklinde söyleniyordu. Bu, bu e, köyde büyük bir sevinç yarattı. Bu arada e, bizler kahvede toplandık e, ve bu sevinci paylaşıyorduk. Derkenden e, e, aldığımız tedbirler de vardı tabii ama o dönemde askerlik başlamıştı, mü-, mücahitlik e, heyettiydi, askerlik daha ziyade. E, bizim oradaki e, asker sayısı bir on beşi geçmezdi. Silah varlığımız da zaten çok cüziydi. Ama oyun, e, av silahlarımız vardı. O, o, hemen hemen her evde av silahı vardı. E, e, ona göre tedbir almaya çalışırdı, çalışmaya başladık. E, derkenden kahvede otururken e, o dönem içerisinde, yani aynı gün olduğunu söylemiyorum, yirmi Temmuz oldu, bir, bir, bir gürültü, bomba sesi duyduk ve hatta kahvenin önündeki şey de çinkodan yapılmış bir şey vardı. Onun salındığını hissettik. Yani öyle güçlü çıktık hemen deniz tarafından geldiydi bu bomba sesi. E meğer e, uçaklar e, bir gemiyi bombalıyordu. Tabii biz düşman gemisini, e, Türk uçaklarının bombaladığını tahmin ettik. Bir o aklımızdan çıkmıyor. E, e, hemen daha sonraları e, benim kurduğum küçük bir çiftlik vardı. E, oraya gittim e, ertesi günlerden e, ve e, e, Poli'de büyük patlamalar başladı. Ateşler e, görünmeye, e, korkunç bir manzara vardı. Oradan Poli'yi görebiliyordum. E, ve Rumların saldırısı oluyordu bu durumda.
E, hemen e, tabii e, yine köyde toplandık. E, bu arada geceleri iki üç gece <laughs> hanım ve çocukları mağaralara yerleştirdik. Köyün yanında bulunan <laughs> mağaralara yerleştirdik. Tabii daha sonra e, e, köye e, gelen Rum askerleri tarafından e, bizim silahları teslim ettik, e, ettiler. Biz, ben orada yoktum ama e, yani ilgililer, sorumlular e, mevcut silahları teslim ettiler. Hatta harp silahlarını da hep e, topladılar e, ve köyümüz teslim olmuştu.
on iki Temmuz günü Kıbrıs'a tatil için geldim. E, köyüm Ayenli köyü olmasına rağmen abimin Alektora'da öğretmenlik yapması dolayısıyla e, oraya gidip beraber köye gitmemiz için beni ikna etti. Ve Alektora'ya gittim. Alektora'da on iki on üç e, Temmuz'da ikamet ederken Rumlar arasında bir e, kargaşalığın olduğu bilgimize geldi. E, bir iki gün sonra tekrar Rumların e, bu amaçlarının Türklere karşı saldırı olarak da kendini gösterdiğinde e, tedbir almak mecburiyetinde kalındı. Bu tedbir almaları yaparken Kukla Köyü, Mandriga Köyü ve civar köylerdeki Türkler e, Alektora'ya doğru gelip kendileri Rumların saldırısına uğradıklarını, ölümlerin olduğunu, kendileri de canlarını kurtarmak için Alektora'ya sığınmaları gerektiğini söylediler. Bunun üzerine köyün yetkilileri tarafından tedbir alındı ve e, Rumlara karşı ne yapabileceği e, düşünülürken bir emir geldi. Yeterli silah ve asker olmadığı için e, Alektora'yı tahliye etmemiz gerektiğini söylediler. Bu tahliye işi e, kargaşalık dolayısıyla amatör olmasına rağmen e, kişilerin arabaları e, ile e, köyün içerisindeki bütün halkı topladılar ve Aytum'a, Evdim yönüne doğru hareket ettiler. Yalnız bu hareket yapılırken yolda neyle karşılaşacağımız belli olmadığı için hep tedirginlik içerisindeydik. Aytuma'ya geldiğimiz zaman e, kimsenin olmadığını, Evdim'e geldiğimiz zaman yine kimsenin olmadığını fark ettik. Yalnız Evdim'de gizli bir kişi evlerin arasından bize devam etmemizi söyledi. Biz de onun uyarılarına uyarak devam ettik.
Belli bir yere geldiğimizde önümüzü askeri elbiseli, askeri araçlar ve tankların kestiğini gördük. Bunların Rum olduğunu zannettik ve bize arabalardan inmemizi, orada kamyonlar vardı, otobüsler vardı. Kamyonlara, kadınlar otobüslere, erkekler kamyonlara, çocuklar anneleriyle ayırarak e, bizi orada arabalara aldılar. Yalnız biz bunların e, Rum mu ne olduklarını bilmediğimiz için e, en son kendilerine sormak mecburiyetinde kaldık ve bize kendilerinin İngiliz askeri olduğunu, bizi koruyacaklarını, Happy Valley diye bir İngiliz üslerine ait bir yer olduğunu ve orada tutacaklarını söyledikleri zaman biraz rahat ettik ve Happy Valley'e gittik. Happy Valley'de kurulmuş hiçbir düzen olmamasına rağmen e, emniyetli bir yer olduğu için çocuklar, kadınlar ve bizler çok e, olumlu karşıladık ve orada e, bütün olanaksızlıklara rağmen e, iki ay kaldık.
Ben güneyde Limasol kazasının Binatlı köyündeydim. Orada bölük komutanıydım köyün. Alarma geçtik tabii bu olaylar olduğu zaman biz de elimizdeki imkanlar neyse. Bir hafta beş gün böyle siyasi faaliyetler başladı. İşte Türkiye'de rahmetli Bülent Ecevit Başbakan, Necmettin Erbakan Başbakan Yardımcısıydı. Bunlara böyle siyasi şey deneyelim dedi. Barışla çözebilir miyiz? Tabii darbeyi yapan Yunanistan olduğu için üç tane garantör ülke var Kıbrıs'ta. Bir Türkiye, Yunanistan, bir de İngiltere. Yunanistan darbe yapan olduğu için onu bypass etti. İngiltere'ye çıktı gitti. İngiltere'den garantör ülke olarak müdahale edelim filan diye istedi. İngiltere yaklaşmadı. Türkiye'de hazırlıklarını yaptı. yirmi Temmuz Cumartesi sabah saat beşte havadan indirme, denizden çıkarma başladı. Tabii bu arada biz de alarm durumundayız güneyde. Ama etrafımız Rumlarla çevrili hep. Bizim yanımızda Rum kampı vardı. Milli Muhafız Ordusu'nun kampı. Sabah saat sekizde binlerle Rum oradan silahlanıp bizim köyümüze saldırdılar. Tabii bu arada Limasol'a ve bütün Limasol'un köylerine de, bütün adanın köylerine de tabii. Saat dörde kadar ikindin çatışmalar devam etti. Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Teslim olmak zorunda kaldık. Bütün güneyin olduğu gibi. Pek çoklarımızı esir aldılar. İşte esir kampında doksan beş gün kaldık.
Bu arada tabii Kuzey Türkiye işte şimdiki hudutları aldı, garantiledi.
yirmi Temmuz sabahı, tabii bin dokuz yüz altmış iki doğumlu olduğum için on iki yaşındaydım. E, Temmuz ayında olduğu için e, doğduğum köyde üç aylık tatildeydim. Çünkü biz köyümüzde ilkokul olmadığı için Binatlı'da e, okuyorduk. İşte tam da denk geldi şeyim, e, neden ilkokulu bitirdik ve tatil için köyümüzdeydik. O gün yirmi Temmuz'da e, Türk ordusu adaya çıktığında e, biz köyde toplamda e, nüfusumuz azdı. Toplamda yirmi bir kişiydik. Yani amcamlar, babamlar, annemler ve kardeşlerim. E, o gün bizi e, büyüklerimiz işte bizlere bir şey olmasın diye e, köyde geçimimizi sağladığımız e, şey vardı. E, küpler, küplere işte şarap yetiştirmek için, şarap yapmak için koyduğumuz e, harçlar ve o günlerde boşudular ve sırf bizi koruyabilmeleri için bizi anımsadığım kadarıyla e, küplerin içine koydular ve sakladıydı büyüklerimiz bizlere bir şey olmasın diye. Çünkü e, Rum e, eğer bizi e, gelirseydi köye şeyi e, on sekiz yaşından büyükleri arıyorlardı. E, tabii Rumlar da tedirgin idi. Çünkü e, şey Türk ordusu uçaklarından her yeri bombalamaya başladılardı. E, tedirginlik olduğu için Rumlar da ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Hatta hatırladığım bir anı var. Şuydu, e, bizim köy eğilimli EOKacı oldukları için bizi hepsimizi birden katletmek istediler. E, oradaki Kıbrıslı Türkleri. E, dönemin muhtarı, köyün muhtarı e, Türklerle olan ilişkileri çok iyiydi ve şunu dedi. Eğer dedi bu Türklerin bir tanesine zarar gelirse e, Türkiye'nin uçakları ilk bu köyü bombalayacak dedi. Onun için dikkatli olun, bu Türklerin hiçbirine bir şey olmasın. Çünkü ben bu sayıyı Birleşmiş Milletler'e bildirdim dedi. Ve yani bizi korumak istedi muhtar ve gerçekten de başardı. Daha sonra hatırladığım kadarıyla işte e, savaş bitti, e, nedir, her şey yerine oturmaya başladı. Bizleri de daha sonra e, nedir nüfus şeyi takası yapmak için e, İskenderun İskenderun'a götürdüler. Orada belli bir müddet kaldık. Daha sonra da şu anda yaşadığımız yerlere intikal ettik.
Teslim aldılar bizden birkaç kişi ama biz bilmeyiz. Sustu herhalde arkadaşlar, sustu bu günleri. Teslim aldılar bizi.
Bizi değil de onları da çağırır bize komutan, alın silahları da gelin. Ne var ya, geri çekiliyorum. Alın çekin. Aldık. Saklanmışız şeyin arkasında Yunanlılar. Saklanmışızdı. Ve eller yukarı dedi bize. Koyun silahları, eller yukarı. İki de bomba vardı, el bombası benim şeyde. Onları da verdik. Teslim olduk ama bakarım çağıran bize takım komutanıydı. E dedik ya madem teslim olacaktık için daha evvel atmadan sus der o biri tabii falan. Yürüyün dedi. E, Remzi var bir tane, o da çok korkardı teslim olunca. Gelir yanıma, acaba vuracaklar bizi de. Ya yürü de korkma, vurarlarsa vursunlar ne var? Aa, şimdi vuracaklar bizi arkadan dedi. O da bizi önüne götürsünler bizi bir yere, yani halk evine, bilmezliklere gidecektik. E, geçerken baktık. Allah rahmet eylesin Ali Bey'in garı yatır, Meyrem Baba kurşun yedi yatır orada. Geçtik bahçelerden, götürdü bizi halk evine. E, bu ara çocuklarımı ben ararım. E, babaannem çağırır, bu Doğan'ın çağırır benim ismimi. O gece de hiç uyumadım ha. O gece de bir uyku aldım Mart'ta, hiç uyanamadım. Sabah doğru ararlar beni, derim buradayım. Gel de buradadır çocuklar. Neyse çocukları bulduk. E, Rum arkadaş da var silahlı ama o da evime girdi. Buzlukta karpuz buldum dedi. Yani bu beş lira da yedi lira unuttum da.